Aşkitom.
Ha?
Bak yine gevşek tutuyorsun elimi. Sevmiyor musun lan yoksa sen beni? Ha?
Oh, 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 oh.
Ha?
Olur mu aşkım, her türlü seviyorum. Çok süper seviyorum.
Of. Bak yine beni benden aldın. <laughs> İyi madem. Ben de seni seviyorum. Şimdi beni dinle. O Cevahir denen düzenbaza kendini ezdirmeni istemiyorum, tamam mı Ulvi?
Ya ne ezilmesi Sevim ya?
Eğer sen kendini ona ezdirirsen önce seni ezerim, sonra seni ezene ezerim. Öyle bir davran ki vay be, Sevim ne manita yetiştirmiş desinler. Her şeyden önce beni temsil ediyorsun, bunu sakın unutma. Ezdirme kendini.
Ya biz Cevahir'le ortağız, ezme mezme yok.
İyi, yarın boş günüm. Uğrarım yanınıza. Ver bakalım bir yanak. Bir de alt duduş. Aşkım. Ulvi! Girin lan içeri!
Çak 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 çak. Hayırlı olsun cümlemize.
Cümlemize Cevo.
Vay be. Hayırlı olsun abicim.
Sağ ol yeğen, cümlemize.
Abim hayırlı olsun.
Öp. Lan eşek arabası nereden çıktın sen? Ulan okula asıp kahveye mi geldin?
Teessüf ederim abi, ben sen değilim. Okul asmadım. İzin aldım. Bak izin kağıdım.
Vay evrakta sahtecilik ha. Yürü git lan eve.
Ne bağırıyorsun abi ya? Gidiyorum. Hadi hayırlı olsun tekrar.
Çakal.
Cevahir oğlum manyak mısın sen? Belediyeciler durdurmaz seni burada. Binerler tepene her daim.
Demir abicim ben belediye başkanıyla bizzat görüştüm. Öğrenciyim dedim, muhtacım dedim. Altından girdim, üstünden çıktım. Hemen babacana bağladı başkan. Bundan kelli kimse ilişemez bana.
Oğlum şaşırdın mı? Belediye başkanı da benim çayımı içer her daim.
Ya Devir abicim sen önce benim bir çayımı iç, sonra hor gör istersen. Millet! Kurumumuz şeffaf, bardaklarımız ajda. Açıklıyorum. Bir bardak çayın fiyatı elli kuruş değil. yirmi beş kuruş da değil.
Abi yirmi beş kuruş.
Evet, yirmi beş kuruş. Yani yarı fiyatına.
Hadi yürüyün içeri.
Simitçi. Gevrek gevrek çıtır çıtır simitçi.
Kızlar, arabaya göz kulak olun. Çizen olursa kapatırım pencerenizi, işsiz kalırsınız ona göre.
Bilal! Cevahir Devir abinin karşısına çay ocağı açmış, biz öyle duyduk.
Ne? Olur mu lan öyle şey?
Olur, biz de gideceğiz. Gençler de gidiyormuş hem, öyle duyduk.
Yürü Müfit, bir göz atalım bakalım.
Kız gideceğiz mi gerçekten Cevahir'in kahvesine?
Yok be, ben penceremi bırakır mıyım hiç?
Sen niye yalan söylüyorsun okul tatil oldu diye? Niye etrafta hiç talebe yok?
Bir dakika babacığım, ağzımda leblebi var, konuşamıyorum. Hah. E burada kimse olmaz tabii babacığım. Burası gençlerin uğrak mekanı değil ki.
Halt etmişsin sen onu. Peki sen niye eve gitmedin?
Ha baba, şimdi hatırladım, sana söyleyecektim. Gelirken gördüm. Bizim abimle Zibidisi Ulvi beraber Devir abinin karşısında seyyar çaycı açmışlar.
Ya şu faydasıza bak ya. Biz adam ol dedikçe adam adamlıktan çıkıyor ha.
Merak etme baba, işlemez orası.
Vay be! Yılların Devir abisine yapılır mı bu be?
Kimsenin bir şey yaptığı yok Bilal. Herkesin rızkı kendine çalışır her daim.
One minute Devir abi! Bu Cevahir tilkisi senin az mı beleş çayını içti? Şimdi geçmiş karşında tezgah kuruyor ya. Çok ayıp be! Bir dakika birader. Nereye?
Karşıya Cevahir'in mekanına gidiyoruz.
Niye?
E oraya kızlar falan geliyor.
Yok ya. Lan! Gidin! Gidin! Abaza giro sizi!
Efendim buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Kapıda hizmet. Abimin orta kahvesi var biliyorum. <laughs>
Demir abiler ölmez! Demir abiler böyle devrilmez! Demir abinin onuru Cevahir'i yenecek!
Bırak! Zaten sinirim bozuk her daim.
Aha! Gönlümün V I P müşterisi de geldi. Gel, gel otur şöyle gel. Ulvi, gül bahçeme çay ver. İçine de karanfil at. Buyurun.
Sen ne yapıyorsun Allah aşkına Cevahir? Devir abinin karşısında kahve mi açtın?
Artık devir bizim devrimiz kabak çiçeğim. Bir şey yapmadım ben. Devir abi gençlerin önünü açmadı. Ne yapayım, biz de bir adım önüne geçtik.
Ayıp ama senin bu yaptığın.
Aa, neresi ayıp?
İç bak çayını. İç. Nasıl?
İyi, güzelmiş.
E bunun neresi ayıp? <laughs> Bak güzelim. Şimdi bu özel çayımızdan müşterilerimizi mahrum etsek daha da ayıp olmaz mı? Ya tahinli turtam. Gördüğün gibi artık benim kendi iş yerim var.
Aslında artık benim de kendi işim var gibi bir durum var.
Aa.
Vallahi. Latif abi dükkanı bana devretti.
Ne olur yanıldığımı söyle Şükufe. Orası Bilal'lerin değil mi lan?
Bilal'lerin ne olacak? Çalışacağız herhalde orada.
Yok öyle bir şey ya. Sen orayı boş ver çiğ tanem. Bak ben buraya eşek kadar tesis diktim. Niye diktim? Ya ikimizin geleceği için.
Hmm. En son sen geleceğimiz için Almanya'ya gitmiştin. Ben de senin geleceğin günü iple çekerken ipin ucundan berrak çıkmıştı. Hatırlarsın sen.
Şüküfe! Hadi gel karşıki güzel mekanda bir çay içelim.
Saçmalama Bilal. Orası erkek dolu. Giremem ben oraya.
Buraya nasıl girdin?
Torpille aldım. Bak koyu Bilalciğim, burası ailelerin de oturabildiği nezih bir yer. Daha fazla dükkanın önünde dikilme istersen. Yoksa belediyeden izin çıkarttırır, keserim seni.
<laughs> Çok büyük yanlışlardasın Cevahir. Yani sırf Devir abim seni kahvesinden kovdu diye adamın ekmeğiyle oynuyorsun, çok yanlış yani.
Ne? Doğru mu duydum Cevahir? Sırf seni Devir abi kahveden kovdu diye mi geldin açtın burayı be?
Ya olur mu hiç acurum? Asıl ben buna acurum. Lan koyu kapital, sen nasıl benim şükufemi istihdam edersin lan?
Allah kahretsin. Çocuk gibisiniz ya. Rezil ediyorsunuz bizi el aleme. Ah hele sen Cevahir. Hele sen!
Ya Şükufe. Ulan ben şimdi seni halka arz etmez miyim lan?
Aa, aa, aile çay bahçesinde kavga mı çıkıyor yoksa?
Lan susana!
Ne var birader yani, bir şekerini ıslattık diye böyle mi muamele edilir ya? Neyse parası onu da veririz.
Lan sus! Bana bak lan, seninle elbet trafiğe kapalı bir alanda görüşeceğiz biz, tamam mı?
<laughs> Afiyet olsun. <laughs>
Panik yok. Her şey kontrol altında. Deli bu, tedavi görüyor. Panik yok. Ulvi, tesisimiz çok yetersiz. Bak, Şükufe'de dükkan işletecekmiş. Ulan tam beraberliği sağlıyoruz. Şükufe doksan artı üçte öne geçiyor ya.